Daha karşınızdayız. Canlı yayındayız. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Yine çok güzel katılım oldu. Özellikle üçüncü seti isteyen çok arkadaşım var. Bakalım kime gidecek. Katılım şartlarımız neydi? Her zamanki gibi onları söylemek istiyorum. Ee, geçen hafta yayınlanan kitap gösterim videosunu izlemek, Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olmak ve yorum yapmak gerekiyordu. Gayet güzel yorumlar var, keyifli yorumlar vardı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, ne kitapları veriyoruz? Geçen hafta zaten ayrıntılı olarak gösterdiğim için bu hafta öyle çok da göstermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle ışık da biraz vuruyor. Nasıl yapalım? Evet. Neyse, çok önemli değil. Dur bakalım. Böyle daha mı iyi oldu? Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle yaparsam nasıl? Böyle daha iyi herhalde. Evet. Böyle daha iyi. Evet arkadaşlar. Neydi? Hangi kitapları veriyorduk? Hangi setleri diyeyim? Timaş Yayın, Timaş Çocuk'tan çıkan Birsen Ekim Özen'in yazdığı Şirin e, serisinden üç tane kitabımız vardı. Önemli numaralarla Başım Dertte, Hırsızlar Bizden Kaçamaz, Nasıl Ünlü Oldum ve bu sete ek olarak da çocuklar için Nutuk, Zeynep Zümrüteren'in e, hazırladığı Halk Kitabevi'nden çıkan çocuklar için Nutuk demiştim. Bu birinci setimiz arkadaşlar. İkinci setimiz kutusuyla birlikte dördüncü sınıf Fen Bilimleri Öykü Dizisi on kitap. Berkay Yayınlarından çıkan on tane kitap arkadaşlar. Kutusuyla birlikte göndereceğim. Üçüncü setimizde bu hafta çok e, çoğunluk bundan istiyor. Bakalım. E, Kronik Yayın Evi'nden çıkan Doğan Cüceloğlu ile Deniz Bayramoğlu'nun söyleşisinden oluşan Var mısın? Jules Payot'un Ediz Yayın Evi'nden çıkan İrade Terbiyesi ve Frederick Gross'un yazdığı Kolektif, evet, Kolektif Yayın Evi'nden çıkan Yürümenin Felsefesi. Bu üç kitabın tanıtımını da bu hafta yaptım arkadaşlar. Kanalımızda bu kitapların tanıtım videosunu da görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel kitaplardı. Onları da zaten tanıtım videosunda belirttim. Evet, çok uzatmayacağım arkadaşlar. Sizleri de bekletmek istemiyorum, sıkmak da istemiyorum.
İlk çeki zaten birçoğunuz biliyorsunuz ama gene de söyleyeyim. İlk e, çeki, çektiğim arkadaşım asıl talihli. İki tane de yedek talihli arkadaşımı sonrasında çekeceğim. Önümüzdeki hafta Cuma gününe kadar e, erdemgencay at hotmail nokta com mail adresime ad soyadlarını, telefon numaralarını, açık adreslerini ve istedikleri seti belirten bana bir mail atacaklar. Ben bu videonun altına gerekli bilgilendirmeleri yapacağım. Gönderdi, göndermedi diye. Oradan bu videonun altındaki bilgilendirmelerden de takip edebilirsiniz sevgili kitap dostları. Elimden geldiğince bu hafta yirmi üçüncü çekilişimizi yaptık. Elimden geldiğince ben sizlere kitaplarımı paylaşacağım. İnşallah kıymeti vardır, kıymet harbiyesi vardır dedikten sonra evet, bunları arkaya çekiyorum. Gelelim çekilişimize arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel yorum yapan arkadaşlarım var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ve şöyle güzelce karıştıralım. İlk asıl tarihli arkadaşlar. İki tane de yedek tarihli seçeceğim. Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bana mail atmaları gerekiyor. Evet. Bakalım kimmiş. S M A P. S M A P. Arkadaşlar S M A P. Bakalım. Şöyle göstereyim. Evet, gözüküyor. S M A P. Herhalde Esma B, B eklemiş. S M A P diyorum. Asıl talihlimiz S M A P arkadaşlar. Asıl talihlimiz S M A P. Evet. Gelelim bir ve ikinci yedeğe. Evet. Birinci yedeğimiz bakalım kimmiş. İkra Keten de birinci yedeğimiz arkadaşlar. Tekrar bakayım. İkra Keten birinci yedek. Evet şöyle. İkra Keten birinci yedek. Evet. Gelelim ikinci ve son yedeğimize. İkinci yedeğimizi de okuyorum arkadaşlar. Pardon, iki tane çıkmış. O yüzden tekrar atıyorum. Şöyle iki tane çıktığı için. Evet, tek. Tamam.
Zeynep Şirin de ikinci yedek arkadaşlar. Zeynep Şirin de ikinci yedek. Esmap asıl talihli, İkra Keten birinci yedek, Zeynep Şirin de ikinci yedek arkadaşlar. Bu şekilde önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bana mail atmaları gerekiyor. erdem gencay hotmail nokta com adresine. Ee, tekrar söylüyorum Kozetta. Esmap asıl talihli, İkra Keten birinci yedek, Zeynep Şirin de ikinci yedek. Sevgili kitap dostları, çekilişlere devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kitapları sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.